Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. İyisinizdir umarım. E, dünyamız zor günlerden geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Sözün bittiği yerdeyiz. Allah Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Dedikten sonra devam edelim. Yollayın bakalım güzel enerjilerinizi. Bugün de kahvemi içtim. Sizlerin niyetinize kapattım. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, açalım bakalım. Bugün de fincanımız bizlere neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Evet, şöyle görebildiğiniz kadar içini sizlere de gösterdikten sonra devam etmek istiyorum. Yine bugün şu hatırlatmamı da yapayım. Yine bereket şifalı bir bakım olacak arkadaşlar. Açılım olacak. Mumumuzu yaktık. Bereket sembollerimizi koyduk. Gördüğünüz gibi filler, doğal taşlar. Evet, devam edelim. Şifalanalım arkadaşlar. Hayatımıza bereket ve bolluk gelsin. Ee, şifalı bir kahve falı açılımı yapacağım sizlere. Evet, devam edelim. Uzun bir yoldan iki kişinin arasında bir anahtar olduğunu gördüm ben arkadaşlar. Hatta şurada şöyle bakın sizlere göstermek istiyorum. İki yol ve ortada bir anahtar gayet net çıkmış. Şurada da hmm, isim, yani bu beş gün içine beş rakamı çıkmış. Ee, bu yola gideceksiniz. S ve İ harfleri olan bir kişiden e, bu haberi alıyorsunuz ve gidince onunla bir toka yapıyorsunuz. Bir konuda anlaşma yapıyorsunuz arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım dedikten sonra açılımımıza devam edelim arkadaşlar. Hane içinde iki kişi karşılıklı yine gördüm. Bakın yine buna benzer bir şey. İki kişi toka yapıyor olarak parmağımın ucunda göstereyim. Ee, gerçekten çok net çıkmış şurada. Işığa doğru tutayım siz de görebilin. Evet. Ee, yine buna benzer bir şey. Bu ara herhalde hayatınızda anlaşmalar, bir sonuçlar göreceksiniz güzel. O dönemdesiniz arkadaşlar. Evet. Hane içinde iki kişi karşılıklı bir toka anlaşma yapıyorsunuz. E, aynı zamanda bir ev ve bir araba alıyorsunuz. T, R adında, adında soyadında, baş harfinin ortasında olabilir. E, bir kişi size bu konuda para desteği yapıyor arkadaşlar. Ve bir ev ve bir arabayı aynı zamanda alıyorsunuz. E, hayırlısı olsun. Güle güle kullanın dedikten sonra geçelim. Şurada arkadaşlar yine parmağın ucuna bakın. Yüzü resmen çıkmış şurada. Evet. Bakın aşağı doğru. Maymun. Maymun resmi çıkmış arkadaşlar. E, bu da demek oluyor ki karşınıza bazı güçlükler çıkmış e, ama siz hemen pes ediyorsunuz. Bu anlama geliyor. Kendinizi güçsüz hissediyorsunuz. E, pes etmeyin, yapmayın arkadaşlar. Önümüze hep zorluklar çıkıyor. Herkesin çıkıyor, bizim de çıkıyor. Yani bu zorluklarla nasıl başa çıkabiliriz diye düşünün. Soruna değil, e, çözümlere odaklanın arkadaşlar.
Pes etmeyin lütfen. E, hayatımız böyle iniş çıkışlarla olabiliyor zaman zaman. E, buna benzer yine devam etmek istiyorum. Şurada şöyle bir şey çıkmış. E, biraz düşüneyim. Evet arkadaşlar, bir iki dakika odaklandıktan sonra doğruları anlatayım size. E, nasıl diyeyim? E, yani sorunlara değil çözüme odaklandığınızda e, yeni yeni fırsatlar karşınıza çıkıyor. E, şöyle bir şey diyeyim. Yeni bir şans yakalıyorsunuz. Ee, başladığınız işi pes edip yarım bırakmayın arkadaşlar. Başarılı olamadığınızı görüyorum bu sefer. Maymun iştahlı gibi derler ya hani. O biraz ondan biraz bundan. Ama bu sefer hepsi yarım kalıyor ve pes ediyorsunuz. Mücadele vererek e, başarılı olacağınızı, bir işte kalarak onun üstüne giderek başarılı olacağınızı görüyorum ben. Dedikten sonra devam edelim. Önümüzdeki iki hafta içerisinde hızla ilerleyen iş görüşmeleri ve beklenmedik değişikliklere hazırlı olun arkadaşlar. Önünüze yeni, yeni bir yol sunulacak. Siz aslında kontrolünüz dışında gelişen durumlara pek de açık değilsiniz. Hani rutin, sürekli bir alışkanlık, onların peşinden gidiyorsunuz. Sıra dışı farklı olan şeylere pek, yani kontrolünüz dışında şeylere alışık değilsiniz. Ama çok güzel haberleriniz var sizin hayrınıza gelecek durumlarda. Ee, bu seçeneklere, fırsatlara fincanımız hayır dememeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Çünkü demin de bahsettim ya biraz önce. Ee, siz yani alışkanlıklarınız var. Kontrolsüz şeylere biraz alışık değilsiniz. Evet demiyorsunuz. Ama buna da, bu fırsatlara da hayır dememeniz gerekiyor. Evet demeniz gerekiyor. Biraz değişikliklere açık olmanız gerekiyor. Yani kontrolünüzün dışına çıkmanız gerekiyor. Ee, şu an sizi biraz kaygılı, huzursuz gördüm. Ee, nasıl söyleyeyim? Bundan önce çok yıllar aktif bir şekilde çok çalışmış, emek vermişsiniz arkadaşlar. Ama artık e, hakkınızı almanın zamanı gelmiş. İşte demek ki bu yüzden biraz önce de söyledim. Kontrolünüzün dışına çıkıp bu fırsatlara evet demeniz gerekiyor. Bunlar sizin hakkınızda hayırlı fırsatlar arkadaşlar. E, bu da bir uyarı mesajıydı. Kendinize uyanı alın lütfen. Evet, devam edelim. Geçtiğimiz aylardan bu yana e, geri geri giden, ağır aksak ilerleyen bir takım olaylar içerisinde olduğunuzu görüyorum ben. E, bu durum sizi biraz korkutuyor ama asla korkmamanız gerekiyor. Burada fincanımız bize onu fısıldıyor, söylüyor. E, ama size şunu söyleyebilirim ki ileride verilecek olan kararlara karşı biraz hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yani şok olmamanız, şaşırmamanız gerekiyor. Çünkü sizin düşündüğünüz kararlar pek değil. E, sizin e, Ruhunuzda e, şu andan itibaren e, bu dönemde, bu ay yaşadığınız gelgitler bitiyor arkadaşlar artık. Bu kaygınız, e, huzursuzluğunuz geçiyor. Mutluluğa, huzura eriyorsunuz. Bir dönemi geride bırakıyorsunuz. Ruhunuzdaki gelgitli dönemi dedikten sonra devam edelim. E, ilişkinizde şurada biraz görüyor musunuz? Bugün yine yoğun enerjiler var fincanımızda. İlişkinizde biraz ben e, karışıklıklar yaşıyorsunuz bu dönemde görüyorum. E, yaşamıyorsanız da yaşayacaksınız. E, ama çözeceksiniz arkadaşlar. Üzülmeyin. Aksine e, bu zor durumu partnerinizle birlikte, sevdiğiniz insanla birlikte çözeceksiniz. Bu da bu zorlukları birlikte aştığınız için bu da sizi birbirinize daha çok bağlayacak arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Ee, on beş yirmi gün içinde arkadaşlar evren e, size bir işaret gönderiyor. İşaretleri okumayı farkında olun. Mesaj gönderiyor. Yani istediğiniz bir dua ile, isteğinizle ilgili, çok istediğiniz hatta. E, ve bunu fark ederseniz diyeceksiniz ki işte bu. Yani dediğiniz çok içinizden geçen ama uzun bir zamandır olmayan bir şey. Ben bunu şöyle gördüm arkadaşlar. Bir terfi, bir kariyer başlangıcı ya da bir sınav sonucu olarak gördüm. E, genel kolektif bir açılım olduğu için siz kendinize, özel açılım olmadığı için siz kendinize uyan şık kalın lütfen. Evet, bunu da dedikten sonra evet, tabağımızı bir dökelim. Bakalım o bize neler söyleyecek, neler fısıldayacak ruhtaşlarım. Evet. Açtı sanırım açılımımız. Evet. Oo arkadaşlar. Ya böyle büyük bir vazo içerisine koyacağınız biri, bir iki versiyon anlatacağım. Bir çiçek size getiriyor. E, ya da saksılı bir çiçek getiriyor. E, ya da bir süs eşyası bu hediye. Ya da kucak dolusu bir buket çiçek evinizin içine böyle giriyor arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar şöyle arkadan gelir de hani olur ya. Eskiden bunu çok yapardık biz. Okul, lise, ortaokul yıllarımızda, ilkokul yıllarımızda. E, şöyle gözlerinizi kapatır. E, sürpriz hani der ya, öyle bir sürpriz yapıyor birisi size. Evet arkadaşlar, devam edelim. E, şimdi e, demin söylemiştim, evren size bir işaret mesaj gönder. Buna benzer bir şey daha çıktı burada. Demek ki fincanın devamı arkadaşlar. Enerji devam ediyor. Hangi arkadaşlarımın enerjim tuttuysa. E, şöyle anlatayım ben. Hmm. Bugün sizi sanırım e, Rabbim uyarıyor. Bir uyarı var. Çünkü fincanda da vardı. Görün. E, tabakta da var. İki defa çıktığı için bu bir tesadüf değil. Uyarı mesajı. Siz uyanı alın arkadaşlar. Uyan arkadaşlarım.
E, isteklerinizin gerçekleşmediğini, hatta ettiğiniz duaların kabul olmadığını düşünüyorsunuz. Son zamanlarda ben bunu gördüm. Şu an aslında evrenin tüm kapıları size sonuna kadar açık olduğunu, e, çevrenizde kısacası birçok fırsatlar olduğunu, her türlü fırsatın önünüze böyle gelmiş serilmiş olduğunu. Kahve olmuş elim, gördüm arkadaşlar. E, fakat siz bunun farkında değilsiniz. Çok dalgınsınız arkadaşlar. Yani gözünüzün, affedersiniz, önünüzdeki şeyi göremiyorsunuz. Görme gözünüzü biraz açın. Çevrenizde olan olayları, insanları biraz daha dikkatli analiz ederek görmeye çalışın. Görme gözünüzle görmeye çalışın arkadaşlar. Dikkat edin biraz. Bakalım neler oluyor, neler dönüyor. Ne yazılar okuyorsunuz, insanlar ne anlatıyor. Bundan çekip almanız gereken farkındalıklarınız neler? Bunlara bir bakın arkadaşlar. Yani kısacası görme gözünüz açık olsun. Bunu fark etme zamanı gelmiş. Lütfen dediğim gibi bir daha yineliyorum, hatırlatıyorum. Daha detaylı çevrenizi inceleyin. E, görme gözünüz açık olsun. Bir, bir uyarı mesajı. Evet arkadaşlar. Siz sosyal yaşantınızda çok ne bileyim böyle nasıl anlatayım, çalışkan birisiniz. Herkes sizi takdir ediyor. Her zaman her koşulda görevlerinizi, zor koşulda da kolay koşulda da, yani her zaman bütün zorlukların üstesinden geliyorsunuz. Her koşulda görevlerinizi yerine getiriyorsunuz. Yani sosyal yaşantınızda birçok kişi sizi çevrenizde e, takdir ediyor. Arkadaşlarınız, e, tanıdıklarınız, iş arkadaşlarınız, komşularınız, akrabalarınız, öyle söyleyeyim. Çok takdir alan bir insansınız arkadaşlar. Çok takdir topluyorsunuz. İki haftaya kadar e, bu sizi takdir eden e, bir bayan, adında, soyadında, ortasında baş harflerinde S, I, M harfleri var. Esmer, e, uzun saçlı bir bayandan iş hayatınızda çok güzel, çok büyük destekler alacaksınız. E, bu, bu kişi çok e, bunu yapmayı, size destek olmayı düşünmüş ve yerine getiriyor arkadaşlar. Öyle diyelim. Hmm. Güzel olsun her şey. Güzel kodlayalım. Güzellikler gelsin hayatımıza. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar etrafınızda bir arkadaşınız çok da önemli e, olmayan konuları bile abartıyor. Pireyi deve yapıyor. Yani o, o şekilde etrafa yayan bir arkadaş olduğunuzu ben kısacası görüyorum. E, bu arkadaşınız olur, bir akrabanız, e, bir tanıdığınız olabilir. E, bu kişinin olumsuz düşüncesi ve enerjisi sizi de etkisi altında bırakıyor arkadaşlar. Etkiliyor sizi de kısacası. Dikkat edin, e, temkinli olun.
Hmm, uzak olmaya çalışın. Çünkü sizi aşağıya çekiyor, enerjinizi düşürüyor ve bir olayların içine karışabilirsiniz. Karışık olayların içine karışıp üzülebilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Dikkatli olun arkadaşlar. Bu uyarımızda bugün tüm uyarılarımızı <laughs> yaptık. Ee, bir şey daha söyleyeyim. İki şey daha çıkmış hatta. Onu da bugün biraz uzadı. Bugün bayağı yoğun güzel çıkmış arkadaşlar. Ee, kısa bir yoldan bebekli birinden yine iki versiyonda söyleyeceğim. Bir haber alacaksınız. Ee, çok güzel. Ya da hamile olduğunu duyacaksınız. Ya bebeği olan bir insan size güzel haber verecek ya da birinin hamile olduğunu duyacaksınız. İki hafta içerisinde arkadaşlar. Güzel. Ee, şurada da ben gördüm ki koç resmi çıkmış şöyle resmen. Bu koç burcu sanırım olan bir kişiyle enerjilerimiz uyuştu bugün. Ee, bu kişinin elinde bir bayrak çıkmış. Zirveye böyle almış bayrağı dikiyor arkadaşlar. Ee, yani başarısının, işinin, mücadelesinin artık zirveyi görmüş. Çok emek vermiş, çok mücadele etmiş, çok zor dönemden, günlerden geçmiş. Ee, ama her e, zor dönemde, şartlarda çok emek vermiş bir arkadaşımız. Öyle diyebilirim. Ee, ve buna çevresindeki insanlar kıskandığı çekemediği için sen yapamazsın, edemezsin, olmaz, e, bu iş yürümez demişler. E, o da çok hırs yapmış. Yani fincanın tabağımızda pardon öyle gördüm ben. Ama bu başarıyı yakalamışsınız. Zirveye bu bayrağı dikiyorsunuz ya da e, bir ay içerisinde dikeceksiniz ya da dikmişsiniz şu anda. Çünkü çok yakın bir enerjide görünüyor. E, şu an tebrikler arkadaşlar. Her zaman başarılı olun. Hayatınıza güzellikler gelsin. Her şey güzel olsun. Yeniden güzel kodladıktan sonra bugün de e, sonlandıralım. Beni geldiğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ruhtaşlarım. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye ederseniz, videolarımdan e, haberdar olmak için zil bildirim seslerini açarsanız, e, açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız nokta dahi olsa benim için çok önemli arkadaşlar. Çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşk, iş, e, normal hayatınızda, sağlık konusunda da e, sorunlarınız olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Size öngörülerimle, çözümlerimle yardımcı olmaya çalışırım. E, yorumlarınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Mesajlarınızı okuyorum, bakıyorum. E, yeniden e, Almanya'dan, Azerbaycan'dan, Türkiye'den tüm e, ruhtaşlarıma selam olsun. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olan, beğeni, yorum yapan. E, bunu da hatırlatmak istiyorum. Ruhtaşlarım benim için çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.